Ahmet abimin yanına gideyim azıcık. Ahmet abi neredesin?
Ha Mehmet buradayım Mehmet.
Abi ne yapıyorsun orada ya?
Ya havuza atlayayım dedim, bir çılgınlık yapayım, YouTube'a atacağım.
Ya abi yapma böyle şeyler.
Ya Allah'ım. Biz kaç kere atladık.
A abi hayır yapma, vallahi bir şey olur.
Ya sen endişelenme, bak atlıyorum.
Abi! Oo Ahmet abi nasılsın?
İyiyim aslanım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Duyduğuma göre nitro yapıyormuşsun.
Aynen aslanım, bunu takan araba şimşek hızında gidecek.
Abi patlamasın falan ya.
Aslanım ya, sen bana güvenmiyor musun? Her şey kontrol altında. Bak ha. Bak hatta çalıştırıyorum. Hayırdır lan siz, siz de ananızın karnındayken biz mahalledekileri dövüyorduk. Haydi bismillah. <coughs> Ulan <coughs> silahlar olmasaydı alıyordum. <coughs> Sizi gidip aldılar. <coughs>
Oo Ahmet abi motor almışsın, yakıyor motor.
Tabii aslanım, virtual aldım, sonunda kullanacağım.
Abi kaza falan yapmıyorsun.
Ya oğlum ne diyorsun sen, ben motorda büyüdüm, hadi çekil bakayım abini kullanırken gör.
Ay abi ya. Uf. Lan. Ahmet abi.